Askov ne yapıyorsun oğlum ya? Bir Streamlabs'im kapalı, bir açayım. Adam askeri bıraktı gitti. Streamlabs Ops diyor yine, girmiyor ya. Yok lan, niye on K nerede attı? Stream... Oğlum hacklendim mi ben? Amına koydum hesabını diye donate atmıştım. Düşünsene ki benim paramı bana yollamış. <laughs> Öyle duyuruyor. <laughs> Adam on K attı. Kim olduğunu bile göremiyoruz. Objektif parasını yolladı ya. <laughs> O iyi ya. Ne zamandır donate almıyordum ya. <laughs> Düşünsene sıktı geç diyen tipmiş. <laughs> Yok lan ne koyayım. Yoktur herhalde. Öyle bir şey yapmamıştır. Açılmıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Vallahi ya açılmıyor ama kesesine bereket. Teşekkür ederim, okuyacağım. Eğer biraz sabredebilirse.